Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Toca Life çok uzun zamandır oynamıyordum. Bu yüzden hediye gelmiş ve ben bu hediyeyi çok merak ettim. Ve dedim ki neden olmasın ki arkadaşlarımızla bu hediyeyi güzel güzel bakalım. Şimdi o yüzden bu hediyeyi açmaya geleceğiz. Bu arada arkadaşlar Ramazanınız mübarek olsun. Oruçlarınız kabul olsun. Evet, şimdi biz buraya girdik. Ya iki tane geldi. Çok tatlı olurlar inşallah. İlk önce bunu açalım. Ve ben buna bayıldım. Arkadaşlar bu arada babamla bir video daha gelsin istiyorsanız babam ve benim videomu böyle 1000 izleme yapın ki ben ve babam biraz daha video çekebilelim. Çünkü neden diye sorarsanız babamla video çekmemi isteyen mesela birkaç kişi var diyelim. Onlar da babamla video çekmek istiyor ve o yüzden izlemelerin artması gerek. İzleyenler için şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi evimize gidelim hemen. Üst kata çıkıyorum çünkü alt katla benim çok işim olmuyor arkadaşlar. Sadece evden çıkmak için şey yapabiliyoruz. Fakat evden çıkmak için o dış şey var ya, kapıya basıyoruz. Oradan da çıkabiliyoruz. Fakat ben şey olsun diye kullanıyorum. Evet, annem ve babam geldi. Önce bir üstümü giyeyim. Evet, üstüm bunu istiyorum. Anneme de şu üstü vereceğim. Evet, bakalım bakalım neler varmış. Bu fotoğraf makinesi. Gözlük. <gasps> Bekleyin. Şuna bakın şimdi. Ben bunu kullanırım. Güzel. Kendi gözlüğümü takayım. Telefon. Ve yumurta. Ben çok sevdim. Çok güzel bir çantaymış zaten. Annem yesin hepsini. Evet. Bunu koyuyoruz. Babama da kendi kıyafetini giydirelim. Şöyle bir kıyafet giydirelim.
Evet. Haydi gelin arkadaşlar, benim boyumu uzatalım. Çünkü kaç gündür video gelmediği için boyum hem uzamış olur. O yüzden de boyumuzu uzatalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar 6000 olmuşuz ve sizden çok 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 teşekkür ederim. 6000 olduğumuz için çok teşekkür ederim. Bunun için size bir video alacağım. Babamla beraber bakalım şey olacak. Kanalımıza kim yeni katıldıysa kendini yorumlarda belli edebilir. Beyza ben şey yaptım diyebilir arkadaşlar. Arkadaşlar benim paraya çok ihtiyacım oldu ve kendime buradan güzel kıyafet almak için ben buraya geldim. Ve size bir şey göstereceğim. Bunu alacağım. İki tane bu lazım. Bakın. Bir bu. Bir de bu. Allah. Yanlış yaptık ya. Üf. Böyle bir şey oluyormuş. Neyse. Ben yiyeyim bunu. Evet, benim paraya ihtiyacım oldu ve bu yüzden buraya geldim. Önce bir kendi kartımı bir alayım. Karga uçtu ve başka bir yere geldi. Altında bu var. Zümrüt var. Yenilebilen para var. Kaşık ve anahtar var. Evet, ben bunları aldım gittim. Karga geri yerine geldi. Ben yüzüğüm var benim. Bakın burada fardı vardı hatta. Şimdi ikinci kata gidiyoruz asansörümüz ile. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara istediğiniz video türünü veya oyunu yazabilirsiniz. Ben tableti indirebilirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diyorsunuz ki parayı nereden bulacaksın? Buradan bulacağım. Açacağım. Buradaki tüm paraları alacağım. Ve bekleyin. Bu paraları alacağım.
Ve gidip burada kendime kıyafet alacağım. Bu basamak yeri de çok rahatlatıyor. Merhabalar. Me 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 me. Bir dakika. Bir dakika hanımefendi. Bir dakika. Bu da ne? Elma da abi, Elma abi. Efendim. Bu ne? İşte ben de burada bir şey yapıyorum. Bu ne? Bu kadar çok parayla ne alacak bu? Zengin olduk. Var ya sana bu parayı daha çok verirler, haberin var mı ya? Üf. Tamam bir bakalım. Merhabalar hanımefendi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk da yani niye bu kadar şaşırdıysanız artık. Bu parayı nereden buldunuz? Ayıptır söylemesi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu parayı gelin göstereyim. Ben de geleceğim. Gerçekten geleceğim. Bakın. Burada kart var. Buraya koyuyorsunuz. <gasps> Bu da ne? Bakın burada şey vardı. Numara vardı. Bakın elmas da var hatta. Elmas mı? Getir bana elması. Ver şunu. Ben bu işten kaytarsam olur mu? Ha, kaytar da gör. Bakın kameralar falan hepsi burada. Kafe falan var. Burada bir sürü şeyler var. Bu kartı bana verir misin? Tabii ki de hayır. Görüşmek üzere. Bu yeri senden öğrendik. Çok teşekkür ederiz. Şimdi istediğin her şeyi alıp gidebilirsin. Beni de bir daha da çağırma. Ben görevimi yapıyorum. Tamam. Çok teşekkür ederiz hanımefendi. Şimdi istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Alışveriş arabası mı vereyim yoksa çantamı? Ben alışveriş çantasıyla gezinirim. Yüzüğünüz de var hanımefendi. Hı hı. Ay buradakiler de arkadaşlar iyice şaşırdılar vallahi. Ben de görünce. Yani kimse bilmiyorsa artık. Neyse siz de öğrenmiş oldunuz en azından. Çok teşekkür ederim. Ben şunu deneyebilir miyim? Tabii ki hanımefendi. Siz şöyle buyurun. Ben deneyeyim arkadaşlarıma.
Böyle oldu ya. Çok göbeği açık. Ben bunu sevmedim. Alacak mısınız hanımefendi? Yok, ben göbeği açık şeyler sevmem. Size göbeği açık olmayan şeyler sunayım. Bakın bu. Bu çok güzelmiş. Ben bunu alacağım. Tamam, bu da var. Bu da iyiymiş. Bunu da alırım. Bu. Yok, bu erkek. Bu erkek. Bu erkek. Sonra bunu tanıdım zaten. Şu toka. O toka 1000 lira. Alın, zaten burada 1000 lira var. Şaka şaka. Burada evet 1000 lira var. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000 lira. Oo, çok güzel. Ben yüzüğümü de alayım en iyisi de. Aa, param gitti. Param gitti. Hanımefendi, az önce onu bana verdiniz. Size mi verdim? Yedim ya, görmediniz mi? Görmedim valla. Siz bana verin. 3000 lira tuttu. Hayır, bakacağım. Bakacağım. Hemen ver bana şunu. 1000 lira tutmuş. Al. Para göz olma. O yüzden bunu da alıyorum. Sana yerini söylediğim için. Çok teşekkür ederim. Hatta ben senden paramı da alayım. Hanımefendi lütfen. İyi bu. Az önce para gitti yalnız. Çok kötüsünüz biliyor musunuz? Kredi kartım vardı benim. Allah Allah. Değil mi arkadaşlar yani? Haydi gelin bir de bakım yaptıralım. Şarkıyı bir kapat. Şarkıyı kapatın ayol. Aa. Heh, oh be. Bakar mısınız burada kim vardı? Aa. Hemen. Benim burada annem var. Annen var. Annen nerede? Geliyor. Bekleyin birazcık. Sabırlı olun. Annen çağırınca seni söyleyeceğim bücür. Sabırlı olmak neymiş? Büyüklere öyle şeyler mi söylenilir? Evet, benim babam da var.
Kızım. Anne bu bana şeyini söyleyeyim diyor. Ne oldu hanımefendi? Çok kusura bakmayın. Çok kusura bakmayın. Ne olmuş? Şey anne. Hanımefendi sabırlı olun diyor. Kızım kaç kere dedim müşterilere sabırlı olma diye. Geç. Ceza. Bunu satacağım. Sen de bununla duracaksın. Üşüyorum. İyi. Montunu giyme de. Ne giy biliyor musun? İyi bari kendi şeyini giy. Emzik takma. Kardeşin takacak emzik. <laughs> Çok kötüsünüz. Sus. Kusura bakmayın, sizi koltuğa alalım şöyle. Tamam. Bu arada iyiymiş. İyi para kazanacağız. Evet evet. <laughs> Hanımefendi isterseniz kıyafetlerinizi buraya koyayım. Arkadaşlar çok param var diye herhalde beni şey yapıyorlar yani. Bilmiyorum. Hanımefendi sizi şöyle bornoz giyeceksiniz. Gözlüğünüzü çıkartmanız gerek. Tamam ben koyayım. Bornozumu giydim. Şöyle giyeyim. Rahatlaya rahatlaya. Rahat rahat kendinizi güzel hissedeceksiniz. Bayağı güzel hissedeceksiniz. Hatta size böyle güzel bir içecek koyup güzel ellerinize sıkıp parfümler sıkıp kremler döküp güzel güzel rahatlarsanız ne kadar da güzel olur, öyle değil mi? Hı hı. Maske yüzünüze yerleştirip sonrasında birazcık da yüzünüzü yıkayarak ellerinizi sonra yıkayıp da güzel güzel ojelerinizi süreriz.
Sonrasında ise doğal taş, Allah. Kızım doğal taşları getir. Getirdim anne. Doğal taşlarla güzel güzel şeyler yapabiliriz. Mesela haydi gelin şu güzel çiçeğin kokusuna bak. İçecek aynı şekilde. Fakat bu kadar güzel bir şeyin sonlandırılması ne kadar da kötü bir şey, öyle değil mi? Allah, uyuttuk uyuttuk. Al paraları al. Al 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 al. Acilen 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 acil al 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 al. Al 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 al. Hi, bunlar da ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Uyurken al şu paraları. Şunu da olsana. Siz ne yapıyorsunuz benim paralarıma? Verin şu paraları. Aa, hanımefendi siz uyanık mıydınız? Hiç uyanık değildim. Aa, şuraya bak ya. Sapık mısınız siz? Geliyorsunuz beni uyutuyorsunuz. Sonra da kaçıyorsunuz. Uyuyarak uyuyarak ediyorsunuz. Allah Allah. Kremlerinizi alıyorum. Ben mavi rengi sevdiğim için mavilerinin hepsini alıyorum. Size de bir şey bırakmıyorum. Bay bay. Baba. Uf ya, hep senin yüzünden. Demiştim size sabırlı olun diye. Sen sus asıl. Şımarık velet. Oh. Of ya. Hiç kimse paramı bile alamadı. Bari birinci kata gideyim. Orada kimler varmış görürüz arkadaşlar. Haydi gelin beraber gidelim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Part 2'si gelsin istiyorsanız like atın ve abone olun. Bay bay.